Evet, herkese Silvers Everywhere'den selamlar. Ben sayfanın değerli, en güzel yöneticilerinden Lonarat. Yanımda da Dandik, Nekro ve Nakeyf var. Çekilişe geçebiliriz.
Selam.
Çekilişe geçelim. Bir kişiye bıçak vereceğiz demiştik. O kişiye de beş liralık Steam Wallet kodu vereceğiz demiştik. Bu programı bilirsiniz. Önceki videoda da kullandık. Bu videoda da kullanacağız. Burada katılımcılar mevcut. Burada da kazananları yazacağım liste mevcut. Buradan arkadaşlar alıyorum katılımcıları. Bu programı yazıyorum, geçiriyorum.
O zaman bol şans herkese şimdi.
Aynen, herkese bol şans.
Anlara.
Buradan bir asıl, bir tane de yedek alacağım. Diğer videolarımızda yaptığımız gibi. Çekiliş başlatıyorum. Şeyhmuz Ortaç. Bir kontrol edebilir misin? Şeyhmuz Ortaç.
Hemen bakıyorum. C T R L. Ee, Şeymus paylaşmış arkadaş.
Paylaşmış. Beğenmiş mi peki?
Beğenmiş. Yorum atmış
Yorum yapmış mı kendisi?
Sayfayı da beğenmiş.
mı?
Sayfayı da beğenmiş.
O kadar paylaşan yorum da atmıştır, atmış. Evet.
Tamamdır. Yedek olarak gene de ne olur ne olmaz diye yedeği de kontrol edelim. Ahmet Sait Şimşek'i de kontrol edebilir misin?
Olur. İsmi nedir?
Ahmet Sait
Mahir Bey.
Ahmet Sait Şimşek.
Ahmet Bey paylaşmış.
Sayfayı beğenmiş Ahmet Sait.
Ahmet Sait paylaşmış, yorum da atmıştır herhalde.
Tamamdır. Onu da kaydedeceğim şu şekilde.
Aynen. Yorumunu da atmış. Bu ne lan? Adam üç ayrı Furkan Aslan etiketlemiş, helal olsun.
<laughs> Hepsi ayrı diye hatırlıyorum ben o arkadaşı.
Aynen.
Şunu biraz genişleteyim. Şeyhmuz Ortaç eğer e, videomuzu izledikten sonra bize ulaştığı zaman direkt itemini vereceğiz. Şimdiden hayırlı olsun demek istiyorum. E, o zaman diğer şeylere geçelim. E, Steam Wallet kodu kazan kazananlar için. Ama arkadaşlar e, bir kere kazanan ikinci kere gelirse onları kabul etmeyeceğiz. Tekrardan çekeceğiz. Haberiniz olsun. Tekrardan alıyorum gözlerinizin önünde. Kopyalıyorum buradan.
Onlara yedek çekmiyoruz zaten sanırım Steam Vault'lara.
Aynen direkt. Direkt kim çıkarsa. Çekilişi başlattı. Başlatamadım çünkü diğer çekiliş mevcut. Onu siliyorum. Bir dakika şuradan direkt pardon geçiriyorum. Buradan talih sayısı on. Direkt yapıyoruz. Çekiliş sonuçları evet diyorum. Bir dakika. Program hata verdi. Bir dakika sorun yok.
Ben tekrardan alıyorum. Kopyalıyorum. Ee, oradan çekilişi başlattım. Oo, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tam elemeli değil, rastgele, normal. Yapıştırıyorum. On.
Evet. Yunus Emre Ünal. Birinci Steam Wallet kazanan kişi.
Hemen kontrol yapıyorum. Yunus Emre
Sayfayı beğenmiş.
Ünal.
<clears throat> e, yorum atmış. E, paylaşmış.
Evet.
Hepsini adam beğenmiştir de. Yunus, Yunus, Yunus. Evet, beğenmişti.
Tamam o zaman. Hayırlı olsun Yunus.
Hadi neysin köfte.
<laughs>
Yazıyoruz. Ben buradan hemen Yunus'u buluyorum. Yunus. Emre Ünal. Şu şekilde alıyorum. Bir dakika. Tamamdır.
Şöyle.
Arkadaşlar kaybedenler hiç üzülmesin.
Link ile birlikte.
Daha çok çekiliş yapacağız çünkü. Haberiniz olsun şimdiden.
Aynen.
Yaza doğru bir çekiliş daha yaparız. Ya da yazın.
Şimdi tekrardan temizliyorum. Tümünü alıyorum. Kopyalıyorum. Yapıştırıyoruz. Bir. Rastgele çekiliş başlattım. Ali Çakıroğlu. Kontrol edebilir misin?
Hmm, Ali çok.
Ee, Ali Çakıroğlu sayfayı beğenmiş. Zaten sayfamızı takip eden birisiydi. Görüyorum.
Aa, bir saniye. Ali Çakır paylaşmış.
Tüm koşulları yerine getirmiş midir?
Ee, beğenmiş, yorum da atmış. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun Ali. Üçüncü kişiye geçiyorum. Kopyalıyoruz. Giriyoruz. Şöyle şunu bir temizleyelim. Kaydedelim tekrardan. Çekiş başlatayım. Buğra Saygılı.
Yorum atmış.
Buğra sayfayı beğenmiş.
Paylaşmış. Beğenmiş. Hepsi var.
Tamamdır o zaman. Şuradan bulayım ben. Bir dakika. Buğra Saygılı. Evet. Hayırlı olsun Buğra. Dördüncüye geçiyorum. Tekrardan kopyalıyorum. Temizliyorum. Kayıt geçiriyorum. Bir çekiş başlatıyorum. Alperen Koçyiğit. Diğer Steam Wallet'ı kazanan kişi. Kontrol edebilir miyiz?
Yorum atmış.
Sayfayı beğenmiş Alperen.
Evet. Paylaşımı yapmış mı?
Ee, herkese açık şekilde paylaşmamış sanırım. Evet. Gözükmüyor paylaştı.
O zaman onun yerine bir kişi daha çekeceğim.
Emin misin? Roy? Tamam. Sıkıntı yok.
Tamam. Şöyle kopyalıyorum tekrardan. Temizliyorum.
Bir çekilişi başlattım. Seyit Mehmet Çoban. Dördüncünün yerine tekrardan çektiğimiz kişi.
Yorum atmış.
Seyit.
Sayfayı beğenmiş.
Aha.
Paylaşmış.
Tüm koşulları yerine getirdiyse tamamdır.
Bir de beğenmiş.
Dördüncü kazananımız Seyit Mehmet Çoban'dır. Hayırlı olsun. Şuradan. Tamam.
Anamı ya. <laughs>
Mehmet Çoban. Şöyle alıyorum. I D C Facebook ile birlikte. Beşinciye geçiyorum. Biraz hızlanacağım.
Geçelim. <laughs>
Şöyle çekiliş başarılı diyoruz. Kadir Kabadayı.
Ee, Kadir. Kadir. Yorumu gözükmüyor.
Yorum yapmamış mı?
Hayır, paylaşmış. Beğenmiş ama yorumu yok arkadaşın.
Sayfayı da beğenmiş ama yorum atmadıysa
Yorumu tüm koşulları yerine getirdim, getirmediği sürece.
bir anlamı yok, evet.
Aynen öyle. O yüzden tekrardan beşinci çekiyorum. Başlattım. Abdülkadir Üyel.
Dur bakalım.
Kadir Üyel.
Sayfayı beğenmiş arkadaş.
Ee, yorum atmış. E, paylaşmış, beğenmiş, hepsini yapmış.
O zaman beşinci kazananımız Steam Wallet'ı Abdülkadir Üyel. Hayırlı olsun. Yazıyorum böyle. Altıncıya geçiyorum. Temizliyorum. Toplu kayıt. Bir adet. Arka Kaya. A Arda, Arda pardon Arda.
Arka Kaya. <laughs> Arda Kaya.
Yanlış yazmışım.
Arda beğenmiş sayfayı.
Yorum atmış, paylaşmış.
Onu düzeltiyorum.
Çok güzel bir şekilde de beğenmiş.
Tamamdır o zaman. Altıncı kazananımız Arda Kaya.
O zaman Arda
Hayırlı uğurlu olsun.
güle güle kullan.
beş lira doya doya harca.
<laughs>
Bu devirde nereden baksan beş lira.
Diğer yedinciyi çekiyorum arkadaşlar. Ee, yazmadım bir dakika. Şöyle bir çekilişi başlattım. Ahmet Gökçam.
Ahmet Gökçam.
Yorum atmış,
Ahmet Gökçeam bulamadım beğenenlerde.
paylaşmış, beğenmiş.
Sayfayı beğenenlerde bulamadım.
Beğenmiş, o da beğenmiş.
Ha, beğenmiş, tamam.
Tamamdır o zaman. Yedinci kazananımız Ahmet Gökçam. Hayırlı uğurlu olsun. Sekizinciye geçiyorum. Kayıt. Şöyle temizleyeyim bir. Geçiriyoruz. Bir çekiş başlat. Ahmet Bahadır Ülker. Sekizinci Steam Wallet için.
Ahmet Bahadır
Hmm. Yorum atmış arkadaş.
beğenmiş sayfayı.
Ama herkese açık şekilde paylaşmamış sanırım.
Ya da hiç paylaşmamış. Yok yani. beş liradan oldu adam.
O zaman diğerine geçiyorum. Yeni kişi bulmak için. Kayıt. Bir. Ulaş Çeri.
Ulaş.
Ulaş Çeri.
Ulaş.
Ulaş.
Sayfayı beğenmiş Ulaş.
Paylaşmış. Beğenmiş. Yorum atmış.
Güzel.
O zaman sekizinci kazananımız Ulaş Çeri.
Yorumu da beğenmiş.
Hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan son iki için yapıyorum. Şurayı temizliyorum. Kaydı geçiriyorum. Bir tane çekici başlatıyorum. Yusuf Gürova. Gürova.
Yusuf Gürova paylaşmış.
Beğenmiş. Paylaşmış.
Sayfayı da beğenmiş.
Yorumunu da atmış.
Yani her şeyi, her koşulu yerine getirmiş değil mi?
He.
Teşekkür ederim Nonarat Bey.
Getirmiş.
Ne demek?
Hayırlı olsun Yusuf Gürova. dokuzuncu kazanan sensin. beş lira Steam Wallet'ı. onuncu olarak da son çekilişimizi yapıyoruz. Bakalım kazanacak mı yoksa tekrardan çekmemize neden mi olacak? Çekilişi şurayı temizleyeyim, başlatıyorum. Mert Han.
<laughs> Mert An.
Mert Han
Aynen, Mert boşluk Han.
<clears throat> Yorum atmış.
Evet.
Paylaşmış.
beğenmiş sayfayı.
O zaman şuradan buluyorum Mert Han'ı.
Mert.
O zaman son talihlimiz de bu
Like da atmış.
Mert Han.
Mert Han arkadaşımız oldu.
Hayırlı uğurlu olsun. Şuraya giriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazananlar burada.
Tebrikler Mert Han. Tebrikler.
Bunları e, video ile birlikte yorum olarak da yazacağız bunları. Bize en geç iki gün içinde ulaşmaları gerekiyor.
Ya da yazmayalım, videoyu mu izlesinler?
Yani izleyin lan, o kadar çekiyoruz.
Ya videodan sonra ha, videodan sonra hani alta da e, ekleme yapabiliriz. Onu video bitişinde anlaşırız.
YouTube'a atarız zaten.
Ha, aynen YouTube'a atacağız. Kazananlar gördüğünüz gibi <clears throat> bunlardır. En geç iki gün içinde bize ulaşmaları gerek. Ulaşmadıkları takdirde kaybedecekler kazandıklarını. Herkese iyi günler.
Arkadaşlar, katılan herkese çok teşekkürler. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bize beğenmeye devam edin. Biz de çekilişlerle size
Ne? Size ne?
Daha kaliteli zamanlar.
benzer çekilişler yapalım. Bu çekilişin değerinde, hatta daha fazla. Daha güzel çekilişler yapalım.
Aynen.
Sağlıcakla kalın. İyi günler.